Çok uzun zaman önceydi. Çok uzun zaman. Kırlarda, ormanda, dağda, taşta sürekli koşuyorduk. Ya da şöyle söyleyeyim, koşmak zorunda kalıyorduk. İşte böyle. O zamanlar yiyeceklerimiz önümüze hazır gelmiyordu. Yiyeceklerimizin peşinden koşmak zorundaydık. Hayatımızda hareket de boldu, heyecan da. Sonra biraz yorulmuş olacağız ki birilerinin aklına şöyle bir suyun kenarına yerleşmek geldi. Yemeğimizin peşinden koşmuyorduk ama onu artık topraktan alıyorduk. Evet, hayatımızda karbonhidratlar vardı artık. İnsanoğlu bu. Durdurak bilmez, elindekiyle yetinmez. Hep daha fazlası, hep daha fazlası. James Watt buhar makinesini icat etti ve hepimizin bambaşka bir hayatı oldu. Hoşça kal toprak, merhaba sanayi. Sanayi demek şehir demekti. Yine koşturuyorduk ama bu sefer sadece işimize yetişmek için. Zaten koşmuyorduk dedim ya, koşturuyorduk. İnsanoğlu belki de en rahat dönemini yaşıyordu. Yok aslan kovaladı, yok kaplan yakaladı derdi yoktu. Buğday ektim ya olmazsa gibi kaygılardan uzaklaşmıştı insanoğlu. Evet, muhteşem bir çağ başlamıştı. İnsanoğlu yemeğinin peşinden koşmuyor, yemeği hazır bir şekilde önüne geliyordu artık. Hmm, düşündüm, bu belki o kadar da muhteşem olmayabilir.
Of! Sinsisin işte sinsi. Ay lanet adam. Nereden çıktı karşıma? Biliyordum oğlum. Biliyordum bana karşı olduğunuzu. Sinsisin işte sinsi.
Deniz, ne yapıyorsun öyle?
Cansu bu oyun beni yendi. Çok fazla ve her yerdeler.
Saçmalama, delirdin mi sen? Seni niye yensin? Bu bir oyun koca adam, bu bir oyun. Yani seni orada kalbinden vuran kişi hep orada. Tamam mı? Yani bir yere gitmesi imkansız. Bu meseleyi kişiselleştirmeden halledebilirsin bence.
Cansu benim can arkadaşım. Cansu seni gördüğüme çok sevindim. Bu anı taçlandırmalıyız. Aç mısın? Ben aç.
Sen ne zaman toksun ki?
Dur, Ali'yi aramalıyım.
Alo kanka, ne yapıyorsun ya? Acıktın mı yoksa yine?
Ayıp ediyorsun oğlum. Sadece acıkınca mı arıyorum? Ya özledim oğlum.
Oğlum ben senin kitabını yazarım ya. Söyle söyle hadi. Pizza mı hamburger mi?
Oğlum gerçekten kalbimi kırıyorsun. Pizza olsun pizza pizza.
Tamam oğlum tamam, hadi görüşürüz.
Nereye? Pizzacıya mı?
Pizzacı her zamanki yeri.
Bari yürüyelim şuradan şurası.
Ben o kadar yürüyemem ya. Şuradan şurası diyorsun da benim şurada şuraya kadar ağrım var. Ama yüklemeyi düşünüyorum. Sen de karşılıklı
Buyur abi.
Sen öne geç istersen.
Niye ya?
Daha rahat edersin sanki.
Sanki sen daha rahat ederim diyorsun.
Hadi abi ya, buz gibi yaptınız arabanın içini.
Tamam abi biniyoruz ya.
Deniz, her şeyi sorun ediyorsun.
Öf Cansu ya.
Tamam gel yanıma otur.
Üf ya.
Abi sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii abi sor.
Sen kaç kilosun?
yüz otuz abi ne oldu?
Bizim mahallede de bir çocuk vardı. Senden daha kiloluydu. Çocuk her gün aç karnına sırtlan otu içiyordu, böyle kaynatıyordu. Şimdi bir zayıfladı, tığ gibi oldu.
Abi peki ben bir şey sorabilir miyim?
Abi abi.
Abi sen diyetisyen misin, taksici misin?
Ben senin iyiliğin için söylüyorum abi.
Peki abi peki.
Yo, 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 yo Deniz. Yo, yo, yo Deniz. Herkes sana akıl veriyor. Hiç kimse seni anlamıyor. Kilo vermek kolay geliyor. Şu mide laf dinlemiyor. Midem beynime ediyor, midem beynime. Midem beynime ediyor, midem beynime. Yo, yo, yo Deniz. Herkes sana akıl veriyor. Hiç kimse seni anlamıyor. Kilo vermek çok kolay geliyor. Ah şu miden Deniz laf dinlemiyor. Yo Deniz.
Kulağına bir şey mi oldu?
Ya ne bileyim, takside bir sesler duymaya başladım. Taksiden beri bir ses böyle kulağıma yo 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 diye bağırıyor.
Saçmalama Deniz, o takside ben de vardım. Sen kolayı azalt ya da mümkünse tamamen bırak bence.
Ya ne alakası var Cansu? Kola insana garip şeyler duyurmaz ki. Biraz ağzını yakar, biraz garklatır ama geçer gider yani.
Asit Denizciğim, bünyeye asit giriyor. Asit ve karbonhidratla beslenmek yerine biraz daha vitamin alsaydım bu saçma sapan tartışma hiç başlamayacaktı.
Of Cansu.
Ha.
Yok bir şey. Oo pizza kralı. Ne haber adamım?
Oğlum yavaş gel ya.
Koca adam. Ne yapıyorsun?
İyiyim hocam ya. Ne yapıyorsun?
Öldük ya. Abi Battlefield'daki adam gene yedi beni.
Ya her seferinde aynı yerde takılmana şaşırıyorum artık.
Fazla konsantrasyondan oluyor bunun.
Boş ver. Senin daha öğrenecek çok şeyin var.
Abi oyunun sonunu göremeyen bir ben kaldım. Utanç içindeyim.
Ben sana sonunu anlatırım. Siparişleri verelim mi artık?
Abi pastırmalı olsun. Türkiye'deysek pastırmalı olmalı. Pastırma candır oğlum.
Beni saymayın, ben Amasya salatası yiyeceğim.
Oyun bozanlık yapma Cansu. Yemek yemek sadece karın doyurmak değildir. Şu güzel pastırmalı anları birlikte paylaşmaktır.
Amasya salatası da gayet güzel paylaşabilen bir yemeğimizdir Denizciğim. İstiyorsan büyük boy söyleyelim.
İstersen söylemeyelim. Pardon garson, bakar mısınız?
Evet, kararlar verildi galiba.
Yani bize şöyle büyük boy pastırmalı karışık pizza, bayağı da bir Amasya salatası. Yalnız cam ya da porselen tabakta olmazsa seviniriz.
Nasıl anlayamadım?
Yani gayet açık, neyi anlamadığınızı anlamıyorum.
Porselen veya cam tabakta olursa nasıl bir fark oluyor ben onu anlayamadım.
Bak dostum, Amasya salatasını yapan içi kadar da dışıdır. Onu özel ahşap kabında servis etmek lazım.
Yok artık Deniz, sana söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Dilim dimağım tutuldu sanki. Gören duyan da seni salata uzmanı sanır. Madem o kadar biliyorsun, niye salataya ne bileyim işte sulu yemeğe hiç yüz vermiyorsun?
Cansucuğum, bilmek her zaman yapmak demek değildir.
Pardon, yalnız bu arada büyük boy pizza dört kişilik.
Biz de dört kişi sayılırız zaten. Annemin karnında ikizimi yemişim ben. <laughs>
Deniz, ben kendimle barışığım. Kilo falan benim için no problem'ı sürekli vurgulamaya çalışıyorsun da bu biraz ağır oldu sanki.
Tamam Cansu, tamam. Abicim sen bize bizim siparişlerimi getir istersen. Oğlum yeni strateji oyununu gördün mü? Grafiklerini görsen parmaklarını yersin.
Tamam, grafikler önemli ama önemli olan orada senaryo.
Öyle deme oğlum, çamur gibi grafikleri olsa oynar mısın o oyunu?
Oğlum, kusura bakma, size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun teyzeciğim.
Kaç kilosunuz?
Zut, ne oldu teyzeciğim?
Benim bir komşumun oğlu vardı, Erkan. O da sizin gibiydi. Her sabah ılık su içti, bir de spor yaptı. İki ay sonra tığ gibi oldu.
Teyze siz kaç yaşındasınız? Vallahi benzetmek gibi olmasın da teyzeciğim, bizim oralarda da bir teyze vardı. Daha altmışını görmeden.
Deniz sakın. Sakın.
Ya Cansu bu ne ya? Yolda taksici, burada teyzeler. Hiç kimse rahat bırakmıyor beni. Herkes diyetisyen olmuş. Ilık su içsem ne olacak ya?
Hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şey tabii olmayacak. Hareket etmiyoruz ki. Hareket etmediğim sürece bu yağlar nasıl gidecek?
Tamam, size de bir şey söylenmiyor. Yarın bir gün kız arkadaşın olmayacak, teyze dediydi diyeceksin.
Sağ ol teyze. Var ol. Buranın da tadı kaçtı. Hava bayağı bir ağırlaştı. Pizzaları evde yesek iyi olacak. Afiyet olsun teyzeciğim.
Yo. Yo Deniz. Yo, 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 yo. Denizden biliyor hem de yapmıyorsun. Sen hastalıklara davetiye çıkarıyorsun. Hareket etmiyor, pizzaları götürüyorsun. Deniz. Denizden biliyor hem de yapmıyorsun. Sen hastalıklara davetiye çıkarıyorsun. Hareket etmiyor, pizzaları götürüyorsun. Yo, yo, yo. Kalorileri yak, keyfine bak. Kalorileri yak, keyfine bak. Kalorileri yak, keyfine bak. Kalorileri yak, keyfine bak. Deniz.
Abi açılamadım ben daha ya.
Oğlum zaten niye bu dersler sekizde başlıyor, on birde başlamıyor ya? Kim ya?
Göz taraması falandır. Geçen gelmişlerdi ya.
Oğlum geçen geldilerse gene niye gelsinler?
Nostaljik bir şeyler olmasın bu sefer. Bit taraması falan.
Yok artık. Oo Cansu. Günaydın.
Sabah sporumu yapamadım. Çok kötüyüm Deniz. Kaloriler yapıştı kaldı sanki üstüme.
Sen sabah sporunu kaçta yapıyorsun?
Altıda.
Daha kargalar kahvaltı etmeden sen spora gidiyorsun ha?
Evet canım, ne olmuş?
Yani bu işler çok acayip işler. Bana bayağı ters.
Abi spor dediğin takımla yapılmalı. Rakibinin gözünün içine bakacaksın. Bir amaç için arkadaşlarınla birlikte çalışacaksın.
Ne alakası var Ali, spor spordur. Tamam, senin basket sevdanı anlıyorum ama sabah kalkıp koşup yürüyen milyonlarca insanı da bir kalemde harcamayalım bence. Ne yapacağız? Kendimize takım arkadaşı mı arayacağız spor yapmak için?
Tamam Cansucuğum, kızma. Arkadaşın tek yaptığı spora satranç olduğunu düşünürsek o bile iyidir.
Oğlum beyin düşününce kaç kalori yakıyor biliyor musun?
Hayır.
Çok, çok hem de.
Tamam yakacaktır ama sen bunları oturup bir bir düşünüyorsan o işten bir şey olacağını zannetmiyorum ben.
Oğlum ayıp ediyorsun bak.
Kendini kandırıyorsun Deniz. Sen eski yüzme şampiyonu değil misin oğlum ya? Ne bu tavırlar böyle kalori yakmalar kafayla falan.
Eskiden ne oğlum o işler, eskiden.
Tamam oğlum, sen de bir şampiyonluk var. Geçmişinde böyle bir şampiyonluk varken bence yeniden dönebilirsin. Hem belki ben de hiçbir zaman olmayacak bir şampiyonluk.
Oy oy oy, kıyamam ben sana. Sen tam bir şövalyesin Ali. Belki de hiç şampiyon olamayacağını bile bile hiç pes etmemek çok asilce.
Takım bana neden katlanıyor biliyorsun değil mi Cansu? Sadece boyum yüzünden.
Duygusal oldu ya. Hadi derse gidelim. Oğlum bu diyabet ne iş ya?
Diyabet işte okulumuzda on dört Kasım günü diyabet hakkında bilgilendirme toplantısı yapılacaktır yazıyor.
Şeker hastalığı da denir buna çocuklar. Benim babaannem şeker hastasıydı.
Şeker ha.
Merhaba arkadaşlar. Bugün burada neden toplandığımızı biliyoruz sanırım. Bugün panolarda da gördüğümüz gibi Dünya Diyabet Günü. Yani şeker hastalığı. Bugün burada konuyla ilgili hep birlikte biraz sohbet edeceğiz. Sonra da bir şeker taraması yapacağız.
Şey, benim yanımda şeker vardı ama.
Arkadaşlar, durum keşke bu kadar eğlenceli olsaydı. Hastalığın adı diyabet, yani şeker hastalığı. Ama sonuçları oldukça acı olabiliyor. Şimdi dilerseniz konuyla ilgili bir filmimiz var. Hep birlikte izleyelim, sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Enerji, hayatımızı sürdürebilmek için gerekli şey. Biz ihtiyacımız olan enerjiyi aldığımız besinlerden sağlarız. Besin maddelerinin içeriklerine göre karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, su ve mineraller olarak gruplandırılır. Büyük moleküllü besinlerin hücrelerimizin kullanabileceği kadar küçük moleküllere parçalanması gerekir. Yediğimiz besinler hücrelerimize geçebilecek duruma sindirim işlemi sonucunda gelir. Önce çiğneriz, sonra yutar ve midemiz mekanik sindirimle gelen besinleri öğütür, sonra kimyasal sindirim başlar. Mide, ince bağırsak, bağırsak, pankreas ve karaciğer besinleri kana karışacak kadar küçük moleküllere ayırır. Tüm bunlardan sonra karbonhidratlar glikoz, proteinler amino asit, yağlar yağ asidi olarak küçük moleküller halinde kana geçerler. Kalorisi yüksek yiyecekler ihtiyacımız kadar olan enerjiyi bize verirler. Karaciğer ihtiyaçtan fazla şekeri gerektiğinde kullanılmak üzere depolar. Şekerin vücutta enerji olarak kullanılması ve depolanması için insüline gereksinim vardır. İnsülin, şekerin kanda yükselmesini önleyen bir hormondur. Midenin arkasında bulunan pankreasın hücrelerinde yapılır ve kana karışır. İnsülin, adeta bir anahtar gibi hücre kapısını açarak kan şekerinin hücrenin içine girmesini sağlar. Hücrelere giren şeker burada yakılır ve enerji olarak kullanılır. Böylece kanımızda kan şekeri normal düzeyde tutulur, yükselmez. İnsülin eksikliğinde veya etkisizliğinde şeker hastalığı ya da diyabet ortaya çıkar. Bu durumda kanımızda zaten kan şekeri olduğundan kan şekerimizi yükseltmemek için karbonhidratlı ve şekerli yiyeceklerden uzak durmalıyız. İhtiyacımızdan fazla enerji alırsak, vücudumuz fazla enerjiyi yağ hücrelerinde ve karaciğerimizde depolamaya başlar. Bu duruma biz kısaca şişmanlama diyoruz. Şişmanlığın ileri seviyesine ise obezite. Obezite, tip iki diyabet için önemli bir risk faktörüdür. Tip iki diyabetiklerin yüzde doksanı obezdir. Aşırı kilolu insanlarda insülin direnci yüksektir. Yani insülin kandaki şekeri alıp hücrelere sokamaz, bu da şeker hastalığını beraberinde getirir.
Diyabetin en sık görülen belirtileri nelerdir? Sık sık idrara çıkma, aşırı susama, bulanık görme, halsizlik, bitkinlik, beklenmedik kilo kaybı, yaraların geç iyileşmesi. Kimler risk altında? Fast food tarzı yiyeceklerle düzensiz beslenenler, hareketsiz bir yaşam sürenler, aşırı kilolular, ailesinde diyabetli hasta olanlar. Ne yapmalı? Hareketi yaşamımızdan çıkarmayın. Spor yapın, dengeli beslenin, bol bol su için, stresten uzak durun, fast food'la beslenmeyin. Unutmayın, fast food şişmanlatır.
İşte böyle arkadaşlar. Diyabet hakkındaki filmimizi hep birlikte izledik. Benim de size ekleyeceğim bazı şeyler var. Arkadaşlar, son yıllarda ülkemizde de diyabet konusunda oldukça yüksek bir artış var. Bütün dünya obezite ve şeker hastalığı ile ciddi bir mücadele içinde. Örneğin Belçika'da öğle yemekleri sebze ağırlıklı. Amerika'da servisler öğrencileri okula gelmeden indiriyorlar. Yürüsünler diye.
Ee, bizim kantinde de tost, hamburger var. Biz de mi diyabet olacağız?
Kantinde satılması onları tüketeceğimiz anlamına gelmiyor. Siz sağlıklı yemek istediğinizde kantinde satılmadı mı? Önce talep edeceksiniz. Okul idaresi elbette ki sizin sağlığınızı düşünecektir.
Ispanaklı hamburger yemek bize pek cazip gelmedi hocam.
Ya da brokoli durum. Ya peki biz şimdi ayda olsak diyabet diye bir sorunumuz olmayacak mıydı?
Ayda daha hafif gelmeniz hiç fark etmez. Pankreasınızdaki insülin dengesi bir kere bozuldu mu Mars'a da gitseniz diyabet hastalığından kurtulamazsınız. O yüzden var mısınız arkadaşlar? Hadi şeker hastalığıyla mücadele için spor yapmaya, dengeli beslenmeye. İlk önce kimin şekerine bakalım?
Hadi benimkine bakalım. Karnım da aç.
Hmm, yüz on sekiz olmuş. Sınırı biraz geçmişsin. Çok dikkatli olmalısın. Potansiyel bir diyabet hastasısın. Daha çok gençsin. Bir an önce kilo vermenin yollarını ara. Bir kere diyabet hastası oldun mu bu işin geri dönüşü yok.
Tamam hocam tamam. Ne yapmamız gerekiyorsa yaparız artık.
Evet arkadaşlar, diyabet yani şeker hastalığı gerçekten son derece ciddi bir hastalık. Grip gibi geri dönüşü olan bir rahatsızlık değil. Bunu iyi anlamanızı istiyorum. Bu yüzden dengeli beslenmek ve bol bol spor yapmak diyorum.
Merhaba Deniz.
Ne oluyor abi? Kimsin sen?
Ben İlhan, ben İlhan. Işık seninle olsun dostum.
Ne ışığı abi? Işığı ne oluyor?
Bilemiyorum artık Deniz. Yemeği fazla kaçırdın herhalde.
Abi bana bir şey yapmayacaksın değil mi?
Hayır dostum, götürmeye geldim seni.
Nereye götüreceksin abi?
Ay'a, Ay'a, Ay'da süper bir parti var. Işıklı bir parti, çok hafif bir parti.
Ay mı? Ay, ay benim çocukluk hayalimdi abi. Çok saçma.
Hadi gel, gel Deniz, gel. Gel Deniz. Şimdiden geç kaldık, bizi bekliyor, bizi bekliyor.
Hep buraya gelmek istedim. Bu senin çocukluk hayalindi. Deniz bak, burada her şey hafif ama insanın ruhu her yerde aynı Deniz. Bedeninin ağırlığından kurtulabilirsin Deniz ama ruhunu ne yapacaksın? Kandırma kendini Deniz. Kandırma, kandırma. Sen eski şampiyon, kalk ayağa, şekerin oldu yüz on sekiz. Deniz, bu ağırlığı üzerinde taşıma. Işık seninle olsun dostum. Işık seninle Deniz. Işık seninle. Işık seninle eski şampiyon. Kalk ayağa, kalk ayağa Deniz. Şekerin oldu yüz on sekiz Deniz. yüz on sekiz.
Şeker oldu yüz on sekiz Deniz.
Işıklar. Işıklar. Işık senin olsun.
Kendini kandırıyorsun Deniz. Sen eski yüzme şampiyon değil misin oğlum ya? Bence yeniden dönebilirsin.
Çok dikkatli olmalısın. Potansiyel bir diyabet hastası. Çok dikkatli olmalısın. Çok dikkatli olmalısın.
Kendini kandırıyorsun Deniz. Kendini kandırıyorsun Deniz.